Efendim, kanala hoş geldiniz. The Infected ile karşınızdayım. Şimdi Twitch yayınından bir kare alıyorum. Şu an yayını komple aktarmayı düşünüyorum. Evet abi, öncelikle şöyle bir oyunu açalım. Infected olarak yazalım. Evet, güncelledik. Tamamdır. Şimdi ilk gün şurada gördüğünüz gibi sağ üstte Mart ilkbahardaymışız. Altta pusulamız taş topla diyor. Bu şu anki mesela şey çok yüksek. Hmm, kamera X hassasiyeti, jump, ıvır zıvır. Tamam, şuradan D P I'den alalım. Okey, D P I yükledik. E alıyor aynen. İlk başta oyuncuda taş çok önemli. Taşları hep toplayacağız. Yaklaşık bir senedir oynamıyordum. Bakalım ne gibi değişiklikler gelmiş. Ne istiyor? Bir taş balta üret. Envanteri aç ve üretim simgesine tıkla diyor. Üretim genelde budur. Bir taş, bir şöyle baltamızı ürettik. Evet, baltamızın şekli değişmiş. Tamam. Ne istiyor? Bir taş bıçak. Bıçağı neyle üretiyoruz? Taş bıçakta sadece taş gerekliymiş. Hemen aldık. Taşı yükledik. Üret dedik. Taşımız da hazır abi. Bitki lifi topla. Ağaçları kes diyor yani oyun sana. Şu ilk vuruşta hafif bir drop giriyordu. Gene aynı giriyor. Değişmemiş. Güzel. Şuradan bir ufak ayar yapacağım. Aynen, bir taraftan da Twitch'e baktığımız için. Evet. Şurada yöneticiyi açtım. Tamamdır. Şimdi oyuna enfekte olalım. Hadi bak. Şimdi oyun zaten ilk başta doğduğum bölgede kurulmanı istiyor. Keşke bunda biraz çevreyi öğrendirseymiş. Evet. Aa, niye kayboldu oradaki şey? Zımbırtık. O ne lan? Sağ tık gene atıyor. Aynen. Bunları hasat et diyorduk. Aynen. Dediğimiz gibi değişmemiş. Bunlar envanterde toplanıyor dayılar. Yer mi kalmadı? Alamıyor musun? Tamam, şu anda doldu. Okey.
Teknoloji ağacımız burada. Evet, temeller, geç duvarları. Yapı olarak bakacağız buraya. Hatırladığım kadarıyla bakıyorum şimdi. Ahşap temel, bu zaten standart. X'e basıp aşağı, evet alınabiliyor. Unutmamışım bunu. Evet, E ile bir E de buraya attık. Tamam. Şimdi buraya bir şema çizeceğiz. Mantık bu. Yapı yerleştirilebilir. Eşya pedi. Eşya pedini geç. Duvarlar. Evet. Kapı kasası bu değil. Şu değil mi? Niye böyle oldu? X'te yükselttim ama aa, nasıl lan bunu unutmuşuz. Merdiven, kapılar. Ahşap kapı. Ama bunu öncelikle kapı kasası açacağız. Trabzanlar, diğerleri. Temel. Ya temelde değil mi abi? Ahşap kapı kasası. Tamam bu. Ya ciddi olamazsın ya. Tamam, duvar at. Ahşap duvar. Acaba ha şey mi? Bir dakika bir dakika tamam. Tamam geç bunu. Önce temeli yaptıktan sonra mı yükselttiriyor acaba? Tamam. Güzel. Şurayı bir al bakayım. Şurayı da al. Hop. Tamam. Şimdi bunu bir hasatla dayıcım. Yakmalık odunun bize hiçbir faydası yok şu an. Tamam. Kalas makinesi üretelim hemen.
Koy kral. Bu ne istiyor? Ahşap kütük dört tane. Bunlar ne? Yakmalık odun geç. Bunların bize bir faydası yok. Karınca yiyen mi la o? Şimdi ilk gün zaten bir halt olmuyor burada. Olaylar üçüncü gün başlıyordu. Hırt. Hırt, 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 hırt. Şu an kalas yapıyoruz. Bu kadar basit. Sırt çantasında yer yokmuş. Şöyle. Yan alamıyor musun? Anladım. Atlayayım. Şimdi şunu halen yapamamışlar yani. Adam buradayken çevirebilmeli bence. Şuraya alamaz mı kalasları? Evet, saat kalıyor. Hop. Getirin bana kalas. Hadi bakayım. Halen şu bug'ı çözememişler bir senede ya, şaka gibi. Şunun bir tane daha olması lazım ya. iki tane lazım. Şemalayalım hemen. Oha, nereye gitti lan o? Oha, kalas kayboldu. Oğlum kalasım nereye gitti? Tamam, şunu da şöyle atıyorsun kral. Odunla bize hadi bakayım. Ya bundan bol bol lazım. Bu otomatik zaten, üstüne koyduğunda atıyor kendi. Kesmeye başlıyor yani. Bir ona bir ona dayı. Ne kaldı? Kötü dört tane, tamam. Şunlar yeter şu anda bize. Aynen. Bir ahşap temel yapmak bu da zor mu ya? Şimdi kapıyı atması lazım mantıken değil mi?
Temeller, duvarlar, tavan, çatı, merdiven, kapılar işte. Cam kapı. Bu normal kapı. Trabzan'ı geç. Tamam aynen abi. Uyanık sistem de saçma. Sonuçta temel çiziyoruz biz orada yani. Atması lazım. Şimdi iki duvar at bize dayı. Base kurmasak ne olur ya şimdilik. Ahşap duvar değil mi abi? Şöyle zart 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 zart. Tamam. Şimdi. Hadi bakayım kalasa dayı. Umarım yayın nettir ya. Ses falan iyidir. Daha bir tane daha kurulsa o kurulur yani. Yayında bir hata var mı? Yok, okey. Ses geliyor mu? Geliyor. Ya abi şu bug'ı daha nasıl çözemediniz? Siz kurban olun, bir sene geçti la. Bu oyunu tek bir tane dayıoğlu yapmış. Yabancı. A'dan Z'yi. Sonra bir firma mı alacakmış? Bir şeyler diyorlardı. Sonra unutuldu gitti dayı. Kalas da lazım değil mi? Bize araba da lazım. Kütük arabası. Müzik gelmiyor mu bunda? Müziği mi kısmışız? Video, kamera, ses diyelim. Müziği şöyle yap. Tamam de hadi bakayım. Defol. Ufak takılmalar var. Drop şeyden, oyunla alakalı zaten. Yoksa yedi bin seksen Ti ile bir sistemde takılma olamaz değil mi? Dedo. Kır dayı kır. Çok kalas lazım bize. Aslında acaba ev ikinci, üçüncü gün yapsak ne olurdu ki? Şu an evlilik bizde de bir olay da yok lan. Yapmasam öyle. Oğlum bu kalasları niye böyle yapıyor bu sistem? İlk gün keşke eve hemen deli gibi başlamasa mıydık ki ya?
Çat. Tam kalas olayı bitti. Ne istiyor? Kalasut, ahşap kütük. Şunlar ne? Al sana ahşap kütük. Huga huga huga. Hadi bakayım. Acaba oyunu kaydettikten sonra şey oluyor mu? Buralarda spawn oluyor mu da ağaç ya? Onu unuttum bak ben. İlk gün zaten zombi gelmeyecek. Biz eve biraz boşuna mı uğraştık acaba? Neyse. İlk gün iyi olur ev. Gerçi mecbur yapacaksın abi. Bunu yapmazsan sıkıntı zaten. Ev olayı önemli ilk gün değil mi? Baltamızın canı yarım. B'de ne istiyor? Lif top. Bir taş kazma. Tamam, onu da toplayalım. Şu an acil değil ama kazma. Yerde bayağı bir taş var. Şunları alabiliyor muyduk? Yok. Belki de alıyorduk. Boşa vuruyor baksana. Bu ağaç bayağı iyiymiş ha. Üf. Nasıl bir ağaçmış? Şimdi bunları kalaslık yapmazsan belli bir zaman sonra bunlar spawn oluyor. Yani Allah bismillah, sağ tıkladık yanlışlıkla. Spawn oluyor, respawn oluyor yani. Kayboluyor hepsi. O yüzden Kralatur oyun donmasın diye yapmışlar. Şimdi tavan diyor. Ahşap tavan. Pat. Pat. Tamam, ne lazım? Kütük kalas. Okey. Ver dayı. Ha. Çok gerçekçi oyunumuz. Elindeki şeyler varken atlamıyor. Zıplamıyor. Maşallah, kırılın yavrum. Hop.
Buradayken oluyor. Okey. Şunları al. Tamam. Şimdi ne lazım sana? Kalas lazım. Kalas lazım. Okey. Daha şurada olanları da alıyoruz. Oh, mis gibi hepsi. Burada bize şu anda ne lazım? Merdiven geç, kapı geç, trabzanı geç. Bunlar metal geçit. Yerleştirilebilir eşya pedi geç bunları. Uyku tulumu lazım mesela. Buna yemek geç. Yemeklik olayımız ne? Daha var, geç. Şimdi duvar değil, uyku tulumu neredeydi? Diğerlerinde miydi? Yo. Eşya pedinde olma ihtimalim var mı? Var. Oo, bir sürü zımbırtı var la. Bunlar ne? Keşke arama bölümü olsa. Çelik uçlu mızrak, demir balta. Vay. Bize uyku tulumu lazım. Peki şeyde yazar mı? Testere tezgahı, bir taş protein avı, bir tav fırını. Şimdi bunlar önemli değil. Bunları geçti. Uyku tulumu nerede? Eşya pedinde büyük sırt çantası. Bunda te, evet timsah derisi istiyordu. Dairesel, dokuma, kimya, mobilya, halı geç, yiyecek. Tamam, bulamadık. Şimdilik bir dursun bakayım. Kapı yapacağım mı şu an? Ne oluyor la? Allah Allah. Dot dot dot. Şunu da kır. Güzel. Aslında kalaslık da yapsak fena olmaz. Şimdi bunların hepsi teknoloji istiyor. Testere ve şimdi örs. Yerleştirilebilir eşya aynen. Katana ne istiyor? Sopa, demir külçesi. Taş mızrak üretelim ya. Taş bıçak, üç sopa, beş bitki lifi.
Kaç? beş miydi lan? beşti sanırım. Bunun kolay bir yolu var da neydi acaba, onu unuttum. <laughs> Yok geç şunu. Mızrak mızrak mızrak. Bir taş bıçak. üç sopa beş bitki. üç sopa beş bitki. üç sopa beş bitki. Oğlum ikisi mi basıncı oluyordu? Hı, doğru. E. üç sopa beş bitki bir taş bıçak. Neden olmadı? Geçerli bir tarif değil diyor. Taş bıçak. üç sopa beş bitki lifi, tamam. Bir taş bıçak. Bu ağaç talaşıymış ya. Bitki lifi nereden çıkıyor? Allah canını almasın, ben de diyorum bir şeyler oluyor. B'ye baktığımızda ne oluyor? Susuzluk var. İçilebiliyor musun? Temiz misin? Yok.